Ciddi misin? Bir şey diyeyim mi? İBAN'a 1000 lira twerk yaparım.
Sen de bana at 1000 lira, ben de sana nah çekerim.
Oğlum abalık yapma. <laughs> Abalık yapma.
Merhaba.
Grup yapmıyorum.
Tabii efendim.
Ama reis grup yapıyoruz dedi.
Özür dile arkadaki.
Reis sana diyor.
Ben mi?
Özür dile. Sana diyor amına koyayım.
Ben mi özür dileyeceğim?
Özür ne diyor?
Ananı sikim, bu YSO değil mi lan? Ben mi karıştırıyorum?
Aha.
Ne haber lan?
Lan mı? Hanımefendi yakışıyor musun diyor.
Evet.
Lan mı derim bana?
Lan tabii, ne olacak?
Evet.
Yakışıyor yani bu lan dediğiniz laf.
Evet.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Şöyle bir
Gerçekten çok güzel bir hanımefendi bu arada.
Tabii efendim.
Evet güzel ama niye lan dedin?
Hanımefendi where are from?
I'm from Turkey, in İzmir. You?
Hayatım biz İzmirliyiz ya.
You İstanbul, Sarıyer.
O İstanbul, ben İzmirliyim.
Bu da İzmirli.
<clears throat> Bir saniye Instagram'ına bakayım.
Balçova. Bak bakayım sen.
Doğal adam.
Yaş kaç?
194 bin takipçin mi var senin?
Var mı?
Kim bu köpekli kız?
Hangisi?
Hayır, senin neyin?
Benim mi? Arkadaşım. Ben boşum hanımefendi. Bu da boş.
Ben Arçelik'im.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçma.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
<laughs>
Hanımefendi buraya ne döküldü? Islaklık var sanki.
Su.
Su mu?
Su. Sakin ol.
Oğlum sakin ol lan.
Ne yazayım?
Bir ıslak.
Hanımefendi
Ay, çok komiksiniz be.
ne iş yapıyorsun sen?
Yazılımcıyım.
Tabii efendim.
Harbi mi? Ben de makine mühendisiyim.
Tabii efendim.
Gerçekten mi?
Kur'an çarpsın. Kur'an çarpsın.
Sinüzitim azdı.
Ağzını mı?
Senin mi
Sinüzitim azdı kanka. Sinüzit.
Ağrı kesici
Şununla şey yapıyor.
Kanka o zevk veriyormuş, doğru mu?
Vermiyor kanka. Ne içeyim?
Majezik.
Mazazi. <laughs> Son konuşamadım. Yaş kaç senin? Emin misin?
Evet.
Ama sen 15 gibi duruyorsun.
Benim BF'sim ya ben biraz. Ondandır.
Bir şey söyleyeceğim. Benim büyümeme yardımcı olur musun?
Tabii efendim.
Kaç santim?
Hiç ölçmedim ama 11 olduğundan şüphelenip korkuyorum.
Büyümeme yardımcı olur musun?
Hangi konuda büyümene? Yeterince büyük bence.
Bence bokumu yer.
Merak ettim valla. 95.
Şey ya hani içerik üreteceğim ya.
95.
Reklam yani reklamı yapar mısın?
Biz bedava yapmıyoruz reklam. Bedava kime veriyor? Ben onu anlamadım ki.
Ne alaka ya, Allah Allah. Ne bedava değil.
Türkiye bedavaya bir tane veren ver, ben okeyim yani. Bir göreyim yani.
Bir tane canın arkadaşın için benim
Abi burada ne yaşanıyor ya?
<laughs> Ay kafayı yiyeceğim yemin ederim valla.
Hiç Elif arkadaşın için
Ama şimdi ben babama bile bedava iş yapmam.
bir şey yapamaz mısın? Ama o baban. Ben Elif.
Bana ne amına koyayım?
<laughs> Yüzüme söyle.
Öyle sen kimsin ya?
Ne kadar reklam parası alırsın köpek soyguncu?
Çok.
Ya cidden mi ya?
Ya,
Üzüldüm.
yani şu an düşebilir.
Şu an o fiyat düştü bu arada düştü.
Tam düşer. Düştü.
Ne yapıyorsun? Beyin özürlü.
Oğlum ciddi misin sen?
Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım sus.
Gerizekalı.
Hiçbir şey yapmadım Elif. Elif o bardak küçük değil mi?
Büyük bardakta su içmek her zaman çok daha zevklidir.
Büyük seviyorsun.
Ben genelde büyük kuşlar severim.
Ayrıca bu Efes bardağı. Eski. Artık
Devam et.
Ben de büyük seviyorum.
Ayıp değil mi lan?
Ne?
Ben de büyük seviyorum.
Bir şey diyeyim mi? İBAN'a 1000 lira twerk yaparım.
<laughs> Sen de bana at 1000 lira, ben de sana nah çekerim.
Sen twerk yap, ben sana 2000 lira yollarım. Ha, alt tarafı şu anladın mı yani şu an? Bu
Masaya her şeyi koymaya hazır.
anladın mı? Bu basit bir şey ya. Bunda ne var ki?
İlla öyle mi yapmak gerek büyümek için?
Evet. Twerk mesela ne etti mesela? Yesu twerk yaz, her yer twerk mesela.
Masaya her şeyi.
Ben ayıp olmasın yapıyorum.
Ben ilk twerk'ümü 100 bin lira yap.
Adamlar para atıyor diye.
Tabii efendim.
Sallama be.
Sallama mı?
Doğru.
Lan benim gibi insan twerk mi yapar amına koyayım normalde? Ben beni hiç anlamıyorum galiba.
Nasıl büyüyebilirim yani? Twerksüz.
Valla ben tek twerk'e 20 bin takipçi kastım.
Tabii efendim.
Sen Five'ımda ne yapıyorsun peki?
Benim suyum...
Zengin kız fakir olan çekiyorlar.
Aman kanka boş ver ya, anlamadım ben zaten o Five'ımı. Sonra bakarım.
Yes, bana bir şey oluyor.
Geri zekalı.
Garip oluyorum, yapma öyle.
Ama bir şey diyeyim mi? Bence bir şey de koymuş olabilir.
Destek vardır büyük ihtimalle ya. Bence de destek var. Ben de öyle koyayım.
Büyük ihtimalle bir şey koymuş olabilirsin.
Kanka.
İmkansız.
Onlar alttan tutuyor, anladın mı?
Yemezler canım. Yemezler.
Kamerayı. Kamera.
Kamerayı bir aşağı tut bakayım bir.
Ya o ne lan?
Sakin.
Oğlum sakin ol lan.
Boyu kaç?
Ne alaka boy?
Ama bir şey diyeceğim. Bir şey tamam. Bir dakika gel. Taş kağıt makas yeniden ayağa kalkalım.
1.72 boy.
Güzel boy.
Yalan.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Net ya. Taş kağıt makas yapacağız abi, yeniden ayağa kalksın bu arada.
Yalan değil kanka, gerçek.
Taş kağıt makas yeniden ayağa kalkar. Kabul mü?
Ne?
Taş kağıt makas yapacağız, yeniden ayağa kalkar.
Tamam mı?
Tamam gel.
Ama senin ayağa kalkman bir şey ifade etmiyor. Sen twerk yapacaksın.
Ha, ikimiz yapalım. Tamam, twerk yapacak.
Ben mi?
<laughs> Evet.
Hı hı.
Bu yapsın.
Fark etmez. Ben ayağa kalkacağım, siz twerk yapacaksınız.
Tamam. Tamam, ben twerk yapacağım.
Tamam sen mi oynuyorsun?
Tamam. Tamam.
Sen oyna.
Tamam gel tak şimdi taş kağıt makas. Tamam mı? Taş, kağıt, makas.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
1-0. Tamam 1-0. Taş, kağıt, makas.
Aa.
1-1.
1-1.
Tamam mı?
Tamam.
Taş, kağıt,
Taş, kağıt,
Yarrak.
makas.
makas.
2 2-1.
Aa.
2-1 biz mi öndeyiz?
Yeso Kami.
Biz mi öndeyiz?
Ha?
Biz mi öndeyiz?
Kami son.
Hadi. Hadi. Yapacağım. Tamam.
Ağlayacağım ya.
Hadi ağlama.
Of.
Kalk, kalk. Şey yap yani. Dur. Elini getir.
Okey kanka.
Mükemmelsin kanka. Şey diyeceğim, süzgen yiyor mu?
Yoruldum Ahmet. <laughs>
Nasıl yani? Sen ayak kalktığında yoruldun mu?
Ne oldu ona, niye öyle oldu?
Sen ayağa kalktığında yoruldun mu?
Evet ya.
İyi.
Yani o zaman düşünemiyorum ben seni.
İyi bir şey diyeceğim.
Ne oluyor?
Kızım az önce tek kalkan sen değilsin. Ama bir şey bak, bu tamam cidden. Biz erkeklerin hormonal olarak istemsiz yapılan bir şey.
Tabii efendim.
Ya mesela yani bu şey gibi ne biliyor musun? Bir saçın uzaması gibi istemsiz olan bir şey bu.
Bilemem. En sevdiğin şarkıcı kim?
Değil mi?
Sevdiğiniz?
Brigitte Mendel.
Bir şey diyeyim mi? 3 yıldır koku yok, bekarım.
Kim?
Brigitte Mendel.
3 yıldır koku yok.
Mender.
Brigitte Mendel.
Şarkıcı.
Evet, Brigitte.
Benim Hadise.
Reis bu karı çok cahil ya. Vallahi çok cahil.
<laughs> Yanındaki çocuğun bakışlara bak.
Bir defa cahil görüyor o da. Reis boyu kaç ya?
1.72 dedi ya.
Anladım.
Arkadaki perde harbi Winston Up mı kız o, ne o?
Barbie lisanslı.
He?
Taş kağıt makasımız var.
Reis beyaz taşı. Ya muhabbet durulsun ya. Ay. Reis şey var mı sen? Makarna burada.
Ne yapacağız kanka?
Ha ayak kalkmalı. Gel.
Tamam, kazanırsan şey olsun. Sen bana şey olacaksın. Destek olacaksın.
Hangi anda? Destek var paramı düşünüyorum ama.
Şeyde Instagram'da ve YouTube'da büyümemde.
Tamam twerk attırırım. Okey lan okeyim.
Kanka ya.
Sen benden çok büyük şey istiyorsun. Ben de senden çok büyük şey istiyorum.
<laughs> Kanka.
Yani bak çok büyük.
Abi bu muhabbetlere gidiyor ya. <laughs> Her sekon hareketine vallahi Allah'ın yarabbim ya. Adam milli havası amına koyayım.
Her türlü destekçi olurum. Gel.
Instagram'dan takip edeceksin beni.
Tamam edeceğim.
Bunu amına koyayım bir de domalayayım sik yer.
Anladın mı? Ya takip edeyim ya destek vereyim twerk'e kaçalım.
Aynı şey zaten kanka hepsi.
Ay.
Destek veriyorsan takip etmelisin zaten.
Tabii efendim.
Ne alakası var? Ben kaç kişi takip ediyorum? Ne destek vereceğim ona? Reis.
Tamam, verme o zaman. Yok taş kağıt makas.
Hayır bak ya destek vereceğim ya takip edeceğim.
İkisi birden.
O zaman 30 tane twerk at.
Desteğe daha var çünkü.
Tamam 30 tane twerk'ı ikisini birden. Tamam mı? Seko sayacak 1 2 3 4 5 diye. Tamam mı? Okey misin?
<laughs> Yüz ifadesine bak şunun.
<laughs> Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Ben
<laughs> Sakin ol.
<laughs>
bir şey yapmadım.
Sana demedim, arkadaşın sakin diye.
Hadi. Hadi. Tamam mı? Taş, kağıt, makas.
Aynen.
Evet aynen. Taş, kağıt, makas. 1-0. Yani taş, kağıt, makas. 2-0.
Ananı sikeyim.
<laughs> Gel bir daha. Hadi gel. Ha bitti bitti. 2-0 bitti.
Tabii efendim.
Bir best of 3 bitti. Bitti oğlum, anladım hadi.
Aa 2-0 mıydı?
Evet, <laughs> best of 3, best of 3. Evet.
Ama bak, sözün nere olman lazım.
Bak sen başladığın gibi şey yapacağız. Bak üzülme, bir daha yaparız. Bir daha yaparız.
<laughs> Bir daha yaparız. Her seferinde bana şey mi yaptın?
Ben amacım sana destek vermek. Sıkıntı yok. En büyük desteği ben vereceğim sana. Elif ağlıyor mu? Hani sana attı?
Hayır ağlamıyorum.
Sana attı.
Masaya her şeyi koy.
Sana attı bunların hepsi.
Ya iğrenç.
Elif merak etme, yayında falan değiliz. Ban yeriz çünkü böyle bir şeyde. %100 ban yeriz yani. Hayatımız biter.
Sen sayma yapacaksın ama sayma sen de.
Tamam, 30'a kadar mı?
Biraz kamerayı uzağa çek ama. Biraz kamerayı uzağa çek. Elif. Dudağın yırtılmış. Ben yırttım. Bir şey olmaz.
Aa, ay az önce.
Güzel. Gayet güzel.
Hayır bu şekilde olmaz. Aa, olmaz.
Güzel güzel.
Tamam
Olur.
Hayır hayır.
çıkar.
Hayır hayır hayır.
Çıkar.
Yarışmaya böyle girdik. Böyle olacak.
Çıkarsın çıkarsın.
Saymam. Tam
Seko'ya bak. Çıkarsın diye şerra.
çıkar o zaman.
Ya az önce şey yapmıştım.
Tamam çıkart, bir şey olmaz
Korkuluğa
Bir şey
ya.
yaslanıyordum.
olmaz. Çıkar o zaman.
Akşam çekirdek çitlerken bir şey takılmıştı, boğulmuş.
Tamam çıkar o zaman.
Olabilir.
Tabii efendim.
Tamam tişörtü çıkart o zaman.
Hadi lan. Kadına emir vereceksin.
Ne?
Çıkar lan onu.
<laughs> Manyaklaştım.
Hadi.
Yok.
Ya reis.
E ne yapalım?
Ağlama. Hayır.
Geçti artık.
Tamam git değiş gel o zaman.
Değişti.
Değiş gel. Değiş gel.
Aa, ama o kurallarımızda yoktu.
O zaman bu da yoktu yani. Yapacaksın o zaman. Böyle yapacaksın.
Ya bizden mi gocunuyorsun? Ne olacak? Gördük zaten ya.
Harbi ya. Bir saat gördük göreceğimiz saat anası dedi. Ne yapacağız?
Ayıp değil mi lan?
Görmeyin.
Sen say hadi.
Tamam.
Tamam.
Seko.
1 2 3 4 5
Buraya bak.
Hızlı say.
6 7 8 9 10 sayıyorum ya.
Güzel sen yap yap.
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29
Devam et. Her durumda bir <laughs> Biraz daha salla. Aşağı yukarı salla. Aşağı yukarı. Durma. Yap. Aferin. Ha. Kadına emir ver, anladın mı? Salla lan onu poponu. Salla. Aferin böyle aynen. Aynen böyle.
Abi.
29 buçuk 29 70 29 olmadı daha 30.
30. Tamam abartmayın hadi.
X mi? Bir dakika ver.
Ben tuvalete gidiyorum.
Hatta bir dakika da yeter bize. Bir mutfağa gidelim.
Saçmalama.
Vallahi kız 2 dakika beklersin.
Hayır.
Yılanı kusturmak gerek.
O kadar. Hadi hadi bir daha, hadi bir daha, bir daha, bir daha. E aynı kural benim için.
Tamam. Tamam sen işte aynı o zaman benim şimdi kamerayı uzağa alacaksın. Ayakta yapacaksın. Okey mi?
Hayır.
O zaman ne yapacağım?
Laptop bu yapamam.
O zaman böyle.
Hayır kanka.
Ya reis ona hayır buna hayır, ben ne yapayım sana şimdi?
Ne yapıyorsun sana?
Tamam peki boş ver.
O zaman bir süer giydireyim.
Reis ne yaptıracağım ben sana? Tamam.
3 yıldır tüp yok, tüp yok yani. Dişi sinek bile.
Siz çok eğlencelisiniz ha. Sizle konuşmak da eğlenceli.
Tabii lan bir de bizi realde görsen bak nasıl gülmek krizi geçiyor.
Aynen, bir psikolojim bozulur sizde biraz geçirsin.
Lan iyileşirsin sen.
Dinginleşir miyim? Tam tersi sizin gibi.
İyileşirsin, iyileşirsin, iyileşirsin. Mental
Ne iyileşirsin? Ben zaten iyiyim. Şu an normal bir insanım.
mental temizlik sağlar.
Bozulurum sizde.
Yok ya biz uzaylıyız amına koyayım yani biz normaliz.
Bozarız. Tamam doğru bozarız. Doğru biz bozarız. Bozarız biz bozarız. Bozarız bozarız.
Abartma.
Sen giriyoruz mu şimdi?
Bozar mı san?
Girmiyoruz mu?
Kanka sadece yeniden twerk yaparım. Yeniden twerk.
Ama tam o zaman kamerayı uzaklaştır o zaman ayakta.
Yok yok ben kabul etmiyorum.
Gördük anladın mı zaten? Mükemmel bir götüm var. Onu gördük tamam. Ayakta yaptı bir de fiziği görelim.
Ayakta nasıl yapacağım onu bilmiyorum.
Kamerayı o masaya çekeceğim önüne doğru. Sen o koltukta şey yapacaksın.
İyi tamam peki tamam hadi.
Tamam mı diyorsun? Tamam.
3 oldu 3 oldu.
Tamam yaz Instagram'a takip edeceğim.
<laughs> Hadi takip ediyorsun beni.
Tamam yaz Instagram'ına.
İyi ki bana ısrar etmişsin ya. Haklısın valla. İyi ki o şansımı yakaladım.
Ha?
Sesi taş yok sırada. Taş kağıt makas.
Ben tam gel taş kağıt makas.
Ben senin arkandayım her daim.
Neyine?
Sıkıntı yok.
Ondan korkuyorum biraz.
Reis korkma alışıyor.
Ne istersen ya.
Gerizekalı. Sen ne yapacaksın? Ben ne yapacağım?
Bak o seni TikTok'ta yapacak.
Tamam. Peki ben kaybedersem ne yapacağım?
Güzel bir şey yapıyor.
Saçmalama.
Şaka yaptım bu arada. Kurtlar Vadisi'ndeki Pala'nın şey repliği aklıma geldi. İzlediniz mi?
İzledim. Daha bugün izledim.
Bak. Merhaba ben Deniz.
Ben de çöl.
Oraları bilmiyorum.
Bak sen merhaba ben Deniz de.
Merhaba ben Deniz.
Ben de çöl.
Ben de çöl.
<laughs> Kaçlı gösteriyorum?
Ben kaçmışsın?
Kaç yaşında gibiyim ben? 30 mu?
Şaka. 22.
Hayır 30 gösteriyor muyum ben?
Reis bir dakika. Tam yaşın tam tahmin edeyim mi? Bak bu alanda uzmanımdır. Senden bir şey isteyeceğim.
Ne? Duyamadım. Öksürüyordu yine.
Bak bu konuda uzmanımdır. Tam yaşını tahmin edeceğim senin. Ama tam tamına.
Evet.
Fakat sadece bir kere etrafına dön. Tek atmazsan ben bu mesleği bırakacağım amına koyayım.
Kanka ben telefon şarjı takıyorum, benim şarjım yok.
Bir kere kalk ayağa, bir kere dönmen yeterli. Bak tek atacağım.
Aa, hadi canım. Hiç görmedin ayakta çünkü.
Lan götünü gördüm, sıkıntı yok. Götünü görmek için yapmıyorum ben bunu. Ben tam bir yaş tahmini yapacağım.
Ulan ne götmüş amına koyayım be.
Kalk bakayım bir. Harbi de ben bizde de göt var amına koyayım.
Kanka öyle bir alanım yok.
Ha, dön şöyle bir. O zaman bir kere 180 sağa, bir kere 180 sol dön.
Tam gördün.
Bir kere sola, tamam, bir kere sola aynı şekilde dön.
Tahmin et bakayım.
Bir kere sola aynı şekilde tam atacağım. Lan kalkmışken lan ha o zaman bir yaş oynayabilir.
Gerek yok. Aynen. Asimetrik.
Bir ya da iki yaş oynayabilir, haberin olsun.
Kaç yaşındaymış?
Tamam mı? Bir ya da iki yaş oynayabilir oradan.
Andro yaz kaldı.
Okey mi?
Tamam hadi.
26.
21 diyorum.
26.
Ya 20-22 arası bir şey. Ya 20-22. Kaç?
23.
Bak dedim mi?
Kaçmış?
Oynadı amına 23. Bak doğru bildim.
Gel ben biliyorum amına koyayım.
Orospu çocuğum şey gibi adamsın ya.
Ya yarram biz yıllarımızı verdik bu Omegle'ye.
Oğlum dur lan.
Ne yapıyor?
Ha? Ayağımızı yalıyor ya.
Ne yapıyor? Ya yazasın, niye laf ediyorsunuz?
Değil mi? Yalasın. Herkes yalamalı bence amına koyayım.
Evet hep bütün.
Aşkolar, sizi tanıdığıma çok sevindim.
Ben de yalıyorum.
Ben artık uyuyayım lan.
İyi uykular.
Gidiyor mu?
Evet.
Tek mi hocam?
Gideyim artık.
Tek mi uyuyacaksın?
Artık gerizekalı.
Ben üçümüz uyuyabiliriz.
Ben sizi çok sevdim.
Ben seninki seni.
Ama gerçekten sevdim. Çok böyle samimi ve iyi niyetli.
Yalnız orada yalnız ölmezmiş madem.
Sapıksınız ama
O yalnız değil reis.
herkes sapık zaten.
Efendim canım anlamadım.
Dinleseydiniz.
Ha, biz sapık mıyız? Sen bizi sapık diyorsun.
Utanma kız, karıştır amına koyayım ya. Karıştırıyor mu bu arada kimse yok.
Islak mendille karıştırıyorum. Hadi kankiler, görüşürüz.
Reis gidiyor mu reis? Bir kere daha dön de öyle git. Reis biz de güzel uyuyalım be, anladın mı?
İleride belki beraber video çekeriz.
Çeker miyiz? Ha video.
Çok güzel olur.
Çekeriz video. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Güzel makara gırgır bir video oldu Seko ile beraber. Teşekkür ederiz. Seko'nun da YouTube kanalı aşağıda da PUBG çekiyor amına koyayım. Hala PUBG oynuyor.
Ara sıra.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha çok Omegle videosunun gelmesi istiyorsanız like isteyeceğim. Like açarsanız ama video gelmeyecek büyük ihtimalle. <laughs>